Merhaba SFit'e hoş geldin. Ben Slava Ezdemir. Bugün cumartesi günü ve bu da birlikte yeni bir antrenman yapacağımız anlamına geliyor. Bugünkü antrenmanımız tembel antrenman olacak. 15 egzersizden oluşacak ve bütün egzersizleri pilates matı terk etmeden ve ayağa kalkmadan seninle birlikte tamamlayacağız. Kanalıma henüz abone değilsen lütfen abone ol ve daha da fazla zaman kaybetmeden antrenmanımıza geçelim. İlk egzersizimiz için yere uzanalım. Dümdüz yatıyoruz. Bacaklarımızı dizlerde büküp kendimizi, ayaklarımızı çektik. Belimizin yerde tam olmasından emin olduk. Ellerinizi kalçanızın altına koyun. Sırayla dizlerimizi kaldırıyoruz. Son harekette dizlerimizi havada kalıyor. Kendimizi kurbağa şeklinde çekiyoruz bacaklarımızı ve ileriye itiyoruz. Belinizin %100 yerde olmasından emin olun. Löp löp ses çıkmaması lazım belinizden. Bacaklar havada kalsın. Ellerimizi açtık ve yüzme hareketi yapıyoruz. Bacak yüzme hareketi. Beliniz yerde. Boynunuzu rahatlatın. Bacaklarımızı indirdik. Klasik köprü yapıyoruz. İsterseniz ellerinizi başınızın arkasına getirebilirsiniz. Kalçamızı en yüksek noktada sıkıyoruz. Yere indirmiyoruz. Aynı harekete devam ediyoruz. Dizimizi ekliyoruz.
İndirdik. İki dizimizi kendimize çekelim. Dinleniyoruz. Bir sonraki egzersiz için yana dönelim. Alttaki bacağımızı büküyoruz. Dizimizi kendimize doğru çekiyoruz ve yukarıya kaldırıyoruz. Bacağımız havada kalacak, düz. Alttaki düzleştirdik ve üstteki bacağa doğru kaldırıyoruz. Taraf değiştirelim. Havada kaldı bacağımız. Alttakini çekiyoruz. Daha doğrusu alttakini kaldırıyoruz. Göbeğimizi döndük ve yüzücü yapıyoruz. Ters bacakla ters el. Aşağıya bakın.
Dinleniyoruz. Bacaklarımız birazcık açık. Kendimizi geri getiriyoruz. Sırtımızı dinlendiriyoruz. Başınızı yere koyun. Yere uzandık. Ellerimizi ileriye koyduk. Göğsümüzü kaldırdık ve ellerimizi arkamızda birleştiriyoruz. Önünüze bakın. Boynunuzu sıkmayın. Yere uzandık. Tembel şınav yapıyoruz. Yere tam uzanıyoruz. Bir sonraki egzersiz için pozisyonumuzu aldık. Ayağımızı yukarıya kaldırıyoruz. Sonra dizimizi omuza getiriyoruz. Dizimiz hiç yere inmiyor. Ayak devamlı havada. Acele etmeyin. Değiştirdik. Aynı hareketi diğer bacağımız için yapıyoruz. Bir sonraki egzersiz için diz üstünde duruyoruz ve elsiz kalkıyoruz. Oturuyoruz yana ve kalkıyoruz. Bu çok sevdiğim egzersiz. Bacak şekillendirmek için çok güzel bir egzersiz. İpucu kağıdı arkamda sağa sola dolaşıyor. <laughs> Tamamdır. Açma germemiz için hazırlanalım. Stretching yapacağız. İlk egzersiz için bacağımıza oturduk. Bacak dönüp kalçamızı geriyoruz. Gövdemiz düz. Ne kadar düz olursa o kadar daha güzel duracak. Değiştirdik bacağımızı. Aynı hareketi diğer bacağımız için yaptık. Karın kaslarımızı geriyoruz. Acele etmeyin, sıkıntı değil. Kalçamızı geri götürdük ve başımızı öne eğdik. Bacağımızı geriyoruz. Ve son olarak diğer bacağımızı da gerelim. Tamamdır. Bugünkü antrenmanımız bu kadardı. Eğer yeterli gelmediyse aşağıdaki bölümleri kullanarak bu antrenmanı baştan yapabilirsin. Ya da kanalımda bulunan diğer antrenmanları da yapabilirsin. Bu antrenmanı beğendiysen lütfen altına bir beğeni bırakmayı unutma. Düşüncelerini benimle yorumlarda paylaş. Kanalıma da hala abone olmadıysan lütfen abone ol ve yanındaki zil simgesine tıklayarak yeni videoları kaçırmamış olursun. Sağlıklı ve fit olmak size daha da güzellik katar. Kendinizi çok sevin. Bir sonraki videoda çarşamba günü görüşmek üzere.